Bu 5 şeyi yapan bir erkeği asla kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin. Eğer eşiniz bu videoda anlatacağım 5 maddeden en az 3'ünü yapıyorsa ona sıkı sıkıya sarılın. İstatistiklere göre erkeklerin sadece %7'si böyle davranabilir ve böyle birini bulmak herkese nasip olmayan büyük bir şanstır. 25 yıllık aile psikologu olarak çalışmam boyunca sayısız yıkılmış evlilik ve ilişki gördüm. Ve biliyor musunuz en çok beni şaşırtan ne? Kadınlar sıklıkla onlara her şeyi vermeye hazır erkekleri kaybediyorlar. İyi nitelikleri olağan kabul ediyorlar. Gerçek değeri fark etmiyorlar ve sonra yıllarca kaybedilen aşkın pişmanlığını yaşıyorlar. Benim adım Natalya Petrova ve bugün bir erkeğin gerçek bir hazine olduğunu gösteren 5 nadir erkeksi özellikten bahsedeceğim. Üstelik 5. özellik o kadar önemli ki eğer erkeğinizde varsa karşınızda milyonda bir erkek var demektir. Ama her şeyi sırasıyla anlatalım. Erkeğinizin mücadeleye değer olup olmadığını öğrenmek ister misiniz? Başlamadan önce bu videoya beğeni bırakın. Desteğiniz bu önemli bilginin daha fazla kadına ulaşmasına yardımcı olacak. Ve yorumlara yanınızda tutmaya değer bir erkek olup olmadığını yazın. Videonun sonunda bunu kesinlikle anlayacaksınız. Günümüzün üzücü gerçeği, tek kullanımlık ilişkiler çağında yaşıyoruz. İnsanlar ilk zorlukta kolayca ayrılıyorlar, sahip olduklarını değerlendirmiyorlar ve sürekli daha iyisini arıyorlar. Sosyal medya sınırsız seçenek illüzyonu yaratıyor ve tanışma uygulamaları ilişkileri eğlenceye dönüştürüyor. Sonuçta birçok kadın ideali kovalayarak gerçekten değerli erkekleri kaybediyor. Ama değerli taşlar kadar nadir erkekler var, gerçek sadakate, ilgiye ve aşka yetenekli olanlar. Sorun şu ki onların erdemleri her zaman açık değil. Bunları bağırarak söylemiyorlar, gösterişe sunmuyorlar. Dahası toplumda bu özellikler sıklıkla zayıflık ya da olağan kabul ediliyor. Bugün size bu özel erkekleri tanımayı öğreteceğim ve böyle birini kaybetmenin neden mutlu bir ilişki şansını kaçırmak anlamına geldiğini göstereceğim. Olağanüstü bir erkeği ele veren 5 somut eylemi inceleyeceğiz ve en önemlisi ölümcül bir hata yapıp onu kaybetmemenin yollarını anlatacağım. İlk özellik, yanınızda olmadığınızda bile itibarınızı korur. Bu gerçek bir erkeğin en nadir ve değerli işaretlerinden biri. Bu nasıl kendini gösterir? Birisi onun yanında sizi eleştirdiğinde ne susar ne de nezaket gereği onaylar. Yumuşak ama kararlı bir şekilde savunmanıza geçer, saldırganlık ve skandal olmadan onurla. Şöyle diyebilir: affedersiniz ama kadınımın bu tonda konuşulmasına izin vermem. Ya da onu benim bildiğim gibi bilmiyorsunuz.
Özellikle arkadaşları ya da ailesi söz konusu olduğunda bu önemlidir. Zayıf bir erkek çatışmadan kaçmak için susar ya da eleştiriyi destekler bile. Güçlü biri sizi korur, bunun olgunluğunun ve sorumluluğunun göstergesi olduğunu anlayarak. Psikologların verilerine göre erkeklerin sadece %12'si gerginlik yaratabilecek durumlarda sevgililerini yakınlarının önünde açıkça savunmaya hazırdır. Neden önemli? Çünkü arkanızdan sizi koruyan bir erkek asla yüzünüze ihanet etmez. Bu onun sizi bir takım olarak, bir bütün olarak gördüğünü gösterir. Sizin şerefiniz onun için kendi şerefidir. Eğer erkeğinizde bu özellik varsa bilin ki sizi geçici bir heves olarak değil, koruma ve saygıya layık bir hayat arkadaşı olarak görüyor. İkinci özellik, sizin için önemli küçük detayları hatırlar ve bu bilgiye göre hareket eder. Doğum gününü ya da yıl dönümünü hatırlamaktan bahsetmiyorum. Bunu birçok kişi yapar. Önemsiz görünen ama sizin için önemli olan kişiliğinizin ayrıntılarına derin ilgiden bahsediyorum. Örneğin üzgün olduğunuzda dokunulmanızı sevmediğinizi hatırlar ve sarılmak yerine sessizce yanınızda oturur veya çay mı kahve mi tercih ettiğinizi bilir ve her zaman tam sizin favori çeşidinizi alır. Hangi müziğin moralinizi düzelttiğini bilir ve üzgün olduğunuzu gördüğünde onu açar, yorgun olduğunuzu fark eder ve siz istemeden önce yardım teklif eder. Çocukluğunuzdan hikayeleri hatırlar ve bazen sohbette onları anar. Bu tür dikkat duygusal olgunluk ve kişiliğinize içten ilgi gerektirir. Araştırmalar ilişkilerde bu tür ayrıntılara dikkat gösteren erkeklerin %34-40 daha az aldattığını ve %280 daha fazla uzun süreli ilişkilerde kaldığını gösteriyor. Neden? Çünkü onlar için siz sadece yanlarındaki bir kadın değil, inceledikleri ve değer verdikleri eşsiz bir kişisiniz. Böyle bir erkek ilişkiye sadece zaman değil, duygusal enerji de yatırır. Sizinle anlayış ve kabule dayanan derin bir bağ kurar. Üçüncü özellik. Hedeflerinizi ve hayallerinizi destekler, planlarıyla örtüşmese bile. Bu gerçek aşkın ve olgunluğun işaretidir. Birçok erkek sözde kadın hırslarını destekler ama pratikte onları doğru yöne yönlendirmeye ya da sınırlamaya çalışır. Özel bir erkek farklı davranır. Çok zamanınızı ve enerjinizi gerektirse bile başarılarınıza içtenlikle sevinir. Hayalinizden bahsettiğinizde ister kariyer, ister hobi, isterse kişisel gelişim olsun, sizi vazgeçirmeye ya da önemini küçümsemeye çalışmaz.
Aksine nasıl yardımcı olabileceğini sorar. Önemli işleriniz için zamanınız olsun diye ev işlerinin daha fazlasını üstlenmeye hazırdır. Mali olarak destekler. Eğer okumaya ya da meslek değiştirmeye karar verdiyseniz, arkadaşlarının ve meslektaşlarının önünde sizinle gurur duyar. En önemlisi başarınızı egosuna tehdit olarak algılamaz. Zayıf erkekler sıklıkla bilinçaltında kadın başarılarını sabote ederler. Başarılı bir kadının kendilerini terk edeceğinden korkarlar. Güçlü bir erkek anlar. Ne kadar gelişirseniz o kadar ilginç hale gelirsiniz, bağınız o kadar güçlenir. Aile psikologlarının verilerine göre partnerin kişisel büyümeyi desteklediği ilişkiler ortalama %63 daha uzun sürer ve %80 daha fazla tatmin getirir. Böyle bir erkek sizi kendine bağımlı yapmaya çalışmaz. Güçlü ve özerk alarak onu gönüllü seçmenizi ister. Dördüncü özellik, hatalarını kabul etmeye ve haksız olduğunda ilk özür dilemeye hazırdır. Kulağa basit geliyor ama pratikte bunu çok az kişi gösterir. Erkeklerin çoğu özür dilemeyi zayıflık, otoritelerine tehdit olarak algılar. Özel bir erkek hatayı kabul etme yeteneğinin zayıflık değil, güç işareti olduğunu anlar. Hayatta bu nasıl görünür? Tartışmadan sonra küsmez, susmaz, ilk teması sizin kurmanızı beklemez. Durumu analiz eder ve haksız olduğunu anlarsa açıkça bunu kabul eder. Özrü samimidir, suçu başkasına atmaya çalışmaz. Üzgünüm, haksızdım der, üzüldüğün için üzgünüm demez. Sadece sözlerle özür dilemez, benzeri tekrarlanmasın diye davranışını değiştirir. Sorunları görmezden gelmek yerine tartışmaya hazırdır. Sessizliği ceza ya da manipülasyon aracı olarak kullanmaz. Bu davranış muazzam duygusal olgunluk gerektirir. Çatışma uzmanlarının verilerine göre ilk barışa giden erkekler %270 daha sık uzun ve mutlu ilişkiler kurarlar. Neden? Çünkü ilişkileri kendi egolarından üstün tutarlar. Onlar için tartışmayı kazanmaktan uyumu restore etmek daha önemlidir. Böyle bir erkek sizde rakip değil, ortak görür. Sağlıklı ilişkilerde kazanan ve kaybedenler olmadığını anlar. Ya ikisi de kazanır ya da ikisi de kaybeder. Ve sonunda beşinci özellik, en nadir ve değerli olanı. Sizi bir şey için değil, her şeye rağmen sever. Bu koşulsuz aşktır. Ruh halinize, görünüşünüze, başarılarınıza ya da başarısızlıklarınıza bağlı değildir. Onun aşkının böyle olduğunu nasıl anlarsınız? Sizi her durumda kabul eder, hasta olduğunuzda, üzgün olduğunuzda, en iyi formunuzda olmadığınızda.
Size karşı tutumu kilo aldığınızdan ya da verdiğinizden, kariyerde başarılı olmanızdan ya da kriz yaşamanızdan etkilenmez. Sizi ideal kadına dair kendi tasavvurlarına göre değiştirmeye çalışmaz. Tuhaflıklarınızı sever, zayıflıklarınızı kabul eder. Kendinizi bile beğenmediğiniz anlarda size değerinizi hatırlatır, sadece sevince değil, üzüntüde de destek olur. Gözyaşlarınızdan kaçmaz, onları atlatmanıza yardım eder. Onun aşkı istikrarlıdır, koşullara göre alevlenmez ya da sönmez. İstatistikler erkeklerin sadece %3'ünün böyle derin, koşulsuz bir aşka yetenekli olduğunu gösteriyor. Çoğunluk koşullu sever. Genç olduğun sürece, başarılı olduğun sürece, beni rahatsız etmediğin sürece. Koşulsuz aşka sahip bir erkek her koşulda sizi tekrar tekrar seçecek olandır. Yedek seçenekler aramaz, sizi başkalarıyla karşılaştırmaz, şart koşmaz. Onun için siz tek ve eşsizsiniz. Yanınızda böyle bir erkek varsa bilin ki bu sözün tam anlamıyla ikinci yarınızı buldunuz. Şimdi en önemlisi. Böyle bir erkeği nasıl kaybetmezsiniz? İlk kural, asla iyi özelliklerini doğal kabul etmeyin. Diğer erkeklerin yapmadığı davranışlar için ona teşekkür edin. Korumasını, ilgisini, desteğini takdir ettiğinizi söyleyin. Erkekler de kadınlar gibi takdire ihtiyaç duyarlar. İkincisi, onu değiştirmeye çalışmayın. Eğer zaten bu 5 özelliğe sahipse neredeyse mükemmel demektir. Küçük kusurlar iyileştirme sebebi değildir. Üçüncüsü, böyle bir aşka layık olun. Gelişin, kendiniz üzerinde çalışın, ilginç kalmaya devam edin. Yüksek kaliteli bir erkek yüksek kaliteli bir kadına layıktır. Dördüncüsü, yapay dramalar ve testler düzenlemeyin. Bu tür erkekler oyunları ve manipülasyonları sevmez. Doğruluğu ve dürüstlüğü değerlendirir. Ve sonuncusu, en önemlisi, eğer erkeğinizin bu özelliklere sahip olmadığını anlıyorsanız onu terbiye etmeye çalışmayın. Bu karakter özellikleri yıllar içinde şekillenir ve yetişkin bir erkeği değiştirmek neredeyse imkansızdır. Uygun olmayanı değiştirmeye yıllar harcamaktansa size gerçek aşkı vermeye hazır birini bulmak daha iyidir. Bilge bir psikoloğun sözlerini hatırlayın. Doğru erkek düzeltme gerektirmez. Sadece değerinin tanınmasına ihtiyaç duyar. Ayrıca ilişkiler ve psikoloji hakkında çok yararlı bilgi bulacağınız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Demek ki değer vermeye değer bir erkeğin 5 en önemli özelliğini tartıştık. İmajınızı korumak, sizin için önemli detaylara duyarlılık, hedeflerinize destek, haksızlığı kabul edebilme ve koşulsuz aşk. Eğer erkeğinizde bu özelliklerden en az üçü varsa çok şanslısınız.
Beşi de varsa aşkın ikramiyesini kazandınız. Ama unutmayın, böyle erkekler sık bulunmaz ve eğer kaçırırsanız bir başkasını çok uzun bekleyebilirsiniz. Sahip olduğunuza değer verin, hak eden ilişkiler için savaşın ve her zaman hatırlayın, gerçek aşk masal değildir. İki insanın her şeye rağmen birlikte olma günlük tercihleridir. Yanınızda her gün bu seçimi yapan bir erkek varsa ona sıkı sarılın. Bu video erkeğinize yeni bir bakış açısıyla bakmanıza yardımcı olduysa, beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Mutlaka yorumlarda erkeğinizin bu 5 özellikten kaçına sahip olduğunu anlatın. Kanalımıza abone olun. Burada değerli erkeklerle sağlam ilişkiler kurma hakkında daha fazla öneri bulacaksınız.